Doğru gittiğimizden emin misin?
Evet, Honaz Milli Park dağ yolu.
Çok teessüf ederim. Bu çöller benden sorulur. Şu tepeyi aştık mı Yeşil Vadi'ye vardık demektir.
Yani bir kar yağışı var diye hızla çıktık ama çok ahım şahım kar yok. Bütün Denizli sakinlerinden bayağı atak yapmışlar herkes. Gayet gelmiş. Yol kenarlarına park etmeler başladı. Biz de müsait bir yer bulup yerleşeceğiz. Denizli'nin yüksek kesimlerine kar yağıyor da gel gelelim alçaklara düşmesi imkansız neredeyse artık deniz seviyesine yakın olduğundan mıdır, Denizli'nin havasından mıdır, Denizli'nin tabiatından mıdır? Bir türlü kar düşmedi aşağıya. Denizli'de bir de böyle dağlarda çıkıp da öyle ailecek dağ kenarına kamp yapacağın yerler nadir, az. Bolu Dağı gibi değil. En yakın yer 60-70 kilometre, 100 kilometre. Sıkıntılı bir şehir.
Yerler durlar, duralım mı?
Bunlar da
He?
çamur olmasın mı?
Araba.